Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve Bilgi Sarmal'ın T Y T Problemler kitabında onuncu simülasyon testimizin çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuzda diyor ki yüksekliği yüz santim olan bir tane duvar var. Alt ve üst kısımları kırka seksenlik dikdörtgen ile düz fayanslarla, ortada kalan kısmına ise yirmiye altmışlık dikdörtgen şeklindeki çiçek motifli fayanslarla bunu döşeyeceğiz. Zaten yükseklik şu an ne oldu? yüz santim oldu. Bu fayansları kırmadan ve hiç boşluk kalmadan döşeme işlemi bittiğinde kullanılan kırka seksenlik düz fayans sayısı yirmiye altmışlık sayısından on altı tane fazla. O zaman x nedir diye sorulmuş. Öncelikle buranın seksen altmış olduğunu biliyoruz. E bunları kırmadığımıza göre burada bir yerlerde bu bitmek durumunda kalacak. Dolayısıyla buradaki genişlik hem seksenin hem altmışın katı olduğu için öncelikle bu ikisinin ortak katı olacak. Yani iki yüz kırkın katı olacak diyelim. Şimdi seksen santimlik olanlardan iki yüz kırk K'yı seksene böldüğümde alt kısımda üç K tane kullanırım. O zaman burada da üç K tane. altmışa böldüğümde burada dört K tane kullanırım. Şimdi biz burada toplam ne kadar büyük olandan kullanmış olduk? altı K tane. Bu dört K'dan ne kadar fazla? iki K fazla. İşte soru demiş ki on altı tane fazla. Öncelikle buradan K'nın sekiz olduğunu elde etmiş olduk. Duvarın uzunluğu soruluyor. E o zaman ben burada yirmi dört tane seksen santimlik elde etmiş oldum bunları koyarak. O yüzden yirmi dört çarpı seksen santim dersem dört kere sekiz otuz iki. Burası ne oldu? bin dokuz yüz yirmi. Ama soru bizden metre istediği için hemen santimi yüze böldüm ve bunu metreye çevirdiğimde cevabım on dokuz virgül iki ile B şıkkında bulunmuş oldu. İkinci sorumuzda bir manavın sattığı patateslerle ilgili olarak neler biliyoruz? Şimdi buradaki patatesleri yirmi kiloluk veya elli kiloluk çuvallar halinde satın alıyor. Ne kadar satın aldı bilmiyorum. Bunların yüzde yirmisi, elliliklerin ise yüzde sekizi satılmış. O zaman bundan yüz x tane alsın, bundan yüz y tane almış olsun. E burada satılan ne kadar olacak? Bunun yirmi x'i satılmış oldu. Diğerinin ise yüzde sekiz olduğu için sekiz y tane satılmış oldu. Diyor ki başlangıçta manavda yüz elli tane patates var, yüz elli çuval. E bu durumda bunu yüz parantezine aldığımda x artı y eşittir yüz elli olacak. Sıfırları attım, beşe de böldüğümde iki x artı iki y eşittir üç elde etmiş olduk. Kaç kilo patates satılmış? Bizden istenen bu. O zaman burada yirmi x tane patates satılmıştı. Her biri yirmişer kilo olduğu için bu oldu dört yüz x. E burada sekiz y tanenin her biri elli kilo olduğu için çarptığımda dört yüz y, işte satılan miktarım aslında bu. E o zaman ben iki x artı y'yi biliyorum. Değil mi? Bunun ne olduğunu biliyorum. üç. Sorunun benden istediği dört yüz tane x artı y. O zaman bunu bulmak istiyorsam her iki tarafı ne yaparım? iki yüze çarparım ve sorumun cevabı altı yüz de D şıkkında bulunmuş olur.
Ve geçtik üçüncü soruya. Dörder yıl arayla doğmuş üç kedi, altı yıl arayla doğmuş iki kaplumbağa ve iki karganın yaş ortalamaları ile ilgili bize bilgiler verilmiş. Şimdi bunlar dörder yıl arayla doğduğu için öncelikle kediler biri A, biri A artı dört, bir diğeri A artı sekiz yaşında olsun. Şimdi bunların ortalamaları için öncelikle topladım üç A artı on iki. üç kedi var, üçe böldüğümde ortalamam A artı dört. İşte bu bize X olarak verilmiş. Kedi diyelim. Bir de kaplumbağalarımız vardı. E bunlar ise altı yıl arayla doğmuş iki tane. O zaman bunların birine B dersem diğeri B artı altı. Topladığımda iki B artı altı. Ortalama dediği için ikiye böldüm. Ortalama B artı üç. Bu yetmiş beş olduğu için buradan B'nin biz ne olduğunu biliriz? yetmiş iki olduğunu. Ve iki tane karga vardı. Bize bunların yaş ortalaması verilmiş. O zaman iki tane karganın e, yaşlarını bilmiyorum. Kaçar yıl arayla da doğduğunu bilmiyorum. Ama yaş toplamını ikiye böldüğümde yüz üç oluyorsa yaşlarının toplamının biz iki yüz altı olduğunu biliyoruz diyelim. Bu hayvanların genel yaş ortalaması da neymiş? elli altı. O zaman genel yaş ortalamam genel yaşlarının toplamı, yani bunların toplamı bölü kaç tane hayvanımız vardı? üç tane. E burada iki tane, burada da iki tane yedi. O zaman bunu yediye böleceğiz. Öncelikle bunları toparlamaya çalışırsak üç A var, artı iki B var. Şimdi sayıları topladığımda on sekizde ilave edersem bir de iki yüz yirmi dört var. Hemen yediyi sol tarafa gönderelim. altı kere yedi kırk iki oldu, elde var dördüm. üç yüz doksan iki oldu. İşte bu üç A artı iki B artı iki yüz yirmi dörde eşit. Gönder bakalım iki yüz yirmi dördü hemen sol tarafa. sekiz, sekizden iki çıktı altı, yüz altmış sekiz aslında üç A artı iki B'ye eşitmiş dedim. E biz zaten B'nin yetmiş iki olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla yüz kırk dört oldu. Hemen yüz kırk dördü çıkardığımda yirmi dört üç A ise A'nın da sekiz olduğunu buldum. Yani kedilerin yaşı sekiz, on iki, yirmi olacak. Bu da yetmiş iki ve yetmiş sekiz olacak. Şimdi diyor ki en küçük kedi dünyaya geldiğinde büyük olan kaplumbağa kaç yaşındaydı? O zaman en küçük kedinin ben şu an sekiz yaşında olduğunu biliyorum. Büyük olan kaplumbağanın ise yetmiş sekiz yaşında olduğunu biliyorum. E bu doğduğunda sıfır yaşında, dolayısıyla sekiz yıl öncesine gidersem bu kaplumbağanın da aslında yetmiş yaşında olduğunu elde etmiş olurum. Dördüncü sorumuzda A kabında şeker oranı yüzde kırk sekiz seksen gram, B'de yüzde yirmi dört kırk gram şekerli su karışımı var. A'dakinin yarısını B'ye alıp karıştırıyoruz. Sonra B kabında oluşan karışımın yarısını tekrar A kabına alıp karıştırıyoruz. Son durumda A sorulmuş. Öncelikle A'dakinin yarısını aldığımda burada kırk gram kalır. E yüzdesi değişmeyecek, yüzde kırk sekiz olur. Şimdi B'de elimde kırk gram vardı, yüzde yirmi dörtlük. Artı üstüne ne ilave ettim? Bunun yarısını kırk. E yüzdesi değişmedi, kırk sekiz. Neticede elimde seksen gram yüzde x'lik bir karışım oldu.
Hemen geldim çarptım yazdım kırk yirmi dört artı diyelim çarptım yazdım kırk kırk sekiz eşittir diyelim seksen çarpı x. Öncelikle buradan kırka böldüm, kırka böldüm, kırka böldüm iki. Yani biz iki x'in aslında yetmiş iki olduğunu, e bu durumda x'in otuz altı olduğunu bulduk. Daha sonra A'nın yanına yani buraya tekrar ne yapıyoruz? Burada B'dekinin yarısını ilave ediyoruz. Yani kırk gram ve yüzde otuz altılık. İşte bu durumda biz seksen gram yüzde kaçlık bir karışım elde ederiz. Yine çarptım yazdım, çarptım yazdım. Aynı şekilde çarptım yazdım. Yine şunları hemen bir kırka bölelim, kırka bölelim. Burası olsun iki. iki x bu durumda ikisini topladığımda ne olur? seksen dört. ikiye de böldüğümde kırk iki ile karışımın yüzdesini elde etmiş olduk. Geçtik beşinci soruya. Hazal teyze aile bütçesine katkıda bulunmak amacıyla kilogramını on iki T L'den satın aldığı bir miktar biberi güneşte kurutuyor. Kurutulmuş biberin kilogramını da doksan altı T L'den satarak yüzde altmış kar elde ediyor. Öncelikle biz buradaki alış fiyatına bakalım. on iki liradan aldı. Ne kadar aldı bilmiyoruz. Yüzdesi sorulduğu için yüz x kilogram alsın. E buradaki maliyet ne olacak? İkisinin çarpımından bin iki yüz x. Şimdi satış fiyatına bakalım. E, satışı doksan altı liradan yapıyor ama ne kadar sattı bilmiyorum. Hemen buraya y diyelim. doksan altı y eline para geçiyor ve bu durumda yüzde altmış kar elde ediyor. O zaman öncelikle hemen bin iki yüz x'in yüzde altmışını bulmaya çalışırsam şu sıfırlar gitsin. Burası ne olacak? yedi yüz yirmi x. Üstüne yedi yüz yirmi x kar koyduğumda burada eline geçen para bin dokuz yüz yirmi x oldu. Şimdi buradan hemen bir sadeleştirmelerimizi yapalım. altıya böldüm on altı oldu. Burayı altıya böldüğümde kaç olacak? üç yüz yirmi. on altıya böldüm gitti. on altıya böldüm. Ne oldu? yirmi oldu. Yani biz buradaki y'nin yirmi olduğunu, yirmi x olduğunu bulduğumuza göre ağırlığının yüz x'te yirmi x kaldığı için yüzde seksenini kaybetmiş oldu diyebiliriz. Geçtik altıncı soruya. Bir ülkede kırmızı ışıkta geçmenin trafik cezası hatalı park yapmanın cezasından yüzde yirmi beş fazla. O zaman kırmızı ışık diyelim, hatalı park diyelim. Buna yüz x dediğimde diğeri yüzde yirmi beş fazla olduğu için cezası yüz yirmi beş x olacak. Her iki trafik cezasında peşin ödemelerde yüzde yirmi indirim uygulanıyor. Yani beşte bir. O zaman bu paralar peşin ödenirse beşte biri yirmi x indirim yapıldı, kaldı seksen x. Bunun beşte biri yirmi beş indirim yapıldı. Elimde kaldı yüz x diyelim. Bu ülkede kırmızı ışıkta geçip trafik cezasını peşin ödeyenlerle hatalı park yapıp taksitte ödeyenlerden elde edilen toplam tutar aynı. O zaman hemen şöyle bir tablo yapsak.
Ne diyelim, burada kırmızı ışıklar var, hatalı park yapanlar var, peşin ödemeler var, taksitli ödemeler var. Kırmızı ışıkta geçip trafik cezasını peşin ödeyenlerle burada kaç kişi var bilmiyorum. Peşin ödedi. Burada kaç kişi var bilmiyorum. B kişi olsun. Buradan gelen tutar aynı. Şimdi buradaki A kişi peşin ödediğine göre yüz x ödeyecek. Buradaki B kişi taksitte ödediğine göre bu da yine yüz x ödeyecek. Yani bu durumda A ile B öncelikle birbirine eşit olacak. Kırmızı ışıkta geçip trafik cezasını peşin ödeyenlerle hatalı park yapıp, yani bu ile trafik cezasını taksitle ödeyenlerin sayısı, yani burası on iki bin. O zaman ben iki A'nın on iki bin olduğunu biliyorsam ikileri götürdüğümde A'nın da altı bin olduğunu bulurum. Hatalı park yapıp taksitle ödeyenlerin sayısı, yani A bize sorulduğu için sorumun cevabı gördüğün gibi kendiliğinden gelmiş oldu. Yedinci sorumuzda Şanlıurfa'dan Mardin'e her saat başı bir tane otobüs seferi düzenliyor. Şimdi hemen şöyle yol haritamızı bir çizelim. Şanlıurfa, Mardin diyelim. Buradan bir saatte bir otobüsler kalkıyor ve bu iki kent yolu seksen dört kilometre sabit hızla alıyorlar. Otobüsler hızı seksen dört olacak. Mardin'den de Şanlıurfa'ya doksan altı hızla giden bir tane otomobil var. Şanlıurfa'dan Mardin'e giden bu firmaya ait üç otobüsle karşılaşıyor. Şimdi burada birinci otobüse karşılaşsın. Burada atıyorum ikinci otobüse, bir yerlerde de üçüncü otobüse karşılaşsın. Öncelikle buradaki otobüsler bir saat arayla kalktıkları için her birinin arasındaki mesafenin ne olduğunu bilirim. seksen dört. Otomobil ilk otobüse saat on beş yirmide karşılaşıyor. Birinci karşılaşma burasıydı, yani on beş yirmiymiş. İkinci otobüsle saat kaçta karşılaşırlar? Şimdi bununla karşılaşmasını istiyor ya, artık bunlar birbirlerine doğru hareket edecekler ve birlikte seksen dört kilometrelik yol alacaklar. O zaman yol eşittir, birbirlerine göre geldikleri için hızlar toplamı çarpı zaman dersek burası kaç oldu? yüz yetmiş yüz seksen. Buradan T'nin seksen dört bölü yüz seksen olduğunu bilirim. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. dörde böldüm yirmi bir, dörde böldüm. Burası oldu kırk beş. üç ile de sadeleştirirsem burası yedi bölü on beş olacak ama saat. Şimdi biz dakika olarak bulmak istiyorsak altmış ile çarptığımızda buradaki sürenin yirmi sekiz dakika sonra olduğunu biliriz. O zaman on beş yirminin üstüne yirmi sekiz dakikayı koyduğumuzda cevabım da A şıkkında elde edilmiş oldu. Ve geçtik sekizinci soruya. Bir okulda sınıflarımız x tane. Her sınıfta öğrenci sayımız y tane. Bir tane hayırsever her öğrenciye z tane kalem veriyor.
Bu da bu kadar oldu. Tüm öğrencilere tam olarak yetecek sayıda kalemi okula göndermiş. Yani X, Y, Z kadar kalemimiz var diyelim. Daha sonra dağıtım yapılacağı gün bir sınıf tüm öğrencileriyle birlikte huzurevi ziyaretine gidiyor. Dolayısıyla bir sınıf eksildiği için x eksi bir tane sınıf kaldı. Diğer sınıfların her birinden iki öğrenci müze gezisine gidiyor. Yani her sınıfta artık y eksi iki tane öğrenci var. Bu sebeple huzurevi ziyaretine giden, müze gezisine katılan hiçbir öğrenciye kalem dağıtılmıyor. Burada gitmeyen tüm öğrenciler, yani artık Z tane kalem alıyor. Dağıtılan kalem sayısını veren ifade bu kadar sınıf, bu kadar öğrenci her birinde bu kadar kalem dağıtıldı. Demek ki bunların çarpımı kadar kalemimiz varmış diyelim. Dokuzuncu sorumuzda verilen iki tane dijital saat ile ilgili olarak neler biliyoruz? Birinci saat doğru zamana göre her yirmi dakikada bir dakika ileri gidiyor. İkinci saat ise her otuz dakikada bir dakika geri gidiyor. Eksi bir diyelim. Şimdi burada bu iki saat doğru zamanına göre şekil birdeki gibi on on zamanında aynı anda ayarlanıyor. Kaç gün sonra tekrar birlikte kendi içlerindeki doğru zamanı gösterir diye sorulmuş. Öncelikle bu yirmi dakikada bir dakika ileri gidiyorsa hemen bir günü bulalım. Bu bir güne gitmek için öncelikle bir saate gidelim. E, bir saat altmış dakikadır. üç ile çarptığımda üç ileri gidecek. O zaman bir gün yirmi dört saat olduğu için yirmi dört ile çarparsam yetmiş iki dakika ileriye gitmiş olur. İkincisi ise bir saat. E, altmış dakika otuzun iki katı olduğu için iki geri gidecek. E, o zaman bir günde bu da kendi içinde yirmi dört ile çarparsam kırk sekiz dakika geri gelecek. Bu saatlerin kendi içlerindeki doğru zamanı gösterebilmesi için aslında yirmi dört saatlik zamanı tamamlamaları lazım. O zaman birinci için konuşursam yirmi dört saat, dakikaya çevirsem yirmi dört çarpı altmış dakikayı, bu yetmiş iki dakika bir gün ileri giderek kaç günde aslında tamamlamış olur dediğimde burası ne oldu? yirmi. Demek ki bu yirmi günde doğru zamanını gösteriyor. Bu ise yine yirmi dört çarpı altmışı kırk sekiz geri gelerek kaç günde öncelikle tamamlamış olur? otuz günde. E, ikisinin birlikte göstermesini istiyoruz. O zaman biri yirminin katlarında, biri otuzun katlarında gösterdiğine göre ikisinin en küçük ortak katı altmış günde ikisi de kendi doğru zamanını göstermiş olur. onuncu sorumuzda aralarındaki uzaklık elli olan birbirine paralel iki ahşap levha var. Burada civatalara takılmış üç farklı somunla çevrilip sıkıştırıyor ve birbirlerine yaklaştırıyor. Burada sarı, kırmızı, mavi somunların her biri tam tur attığında sırasıyla bu altı, bu sekiz, bu da on santim aşağı inerek yine paralel olacak şekilde birbirine yaklaştırıyor.
Mesela burada bir örnek verilmiş. Örneği incelediğimizde bir tam tur attıklarında bu altı, bu sekiz, bu on gitti. E, en çok bu götürdüğü için bunun mesafesine göre hizalanacak. Dolayısıyla elli ile aralarındaki mesafe on azaldığından kırk olacak. Sarı, kırmızı, mavi renkli somunlar sırasıyla beş bölü üç. Sarı olan beş bölü üç tur attığında altı ile çarparsam on aşağıya inmiş olur. Diğeri üç bölü iki turu sekiz santimden attığında dört kere üç on iki aşağıya indirecek. on ise bir bölü iki tur attığında bunu beş santim aşağıya indirecek. Neticede en çok indirenin hizasına gelecekti. Yani on iki santim aşağıya indiğine göre elliden on ikiyi çıkardığımda otuz sekizlik bir mesafe olmalı ikisinin arasında. Dolayısıyla doğru seçeneğim de B şıkkı oldu. Geçtik on birinci soruya. Diyor ki yalnızca gömlek satışı yapan bir mağazada gömleklerle ilgili neler biliyoruz? Satış fiyatı yüzde kırk kar ile belirlenmiş. O zaman hemen alış fiyatına yüz x diyelim. Satış fiyatı yüzde kırk karlı olduğu için yüz kırk x diyelim. üç gömlek satın alan bir müşteriye bir gömlek hediye veriliyor. Yani üç gömlek parası ödüyor. Ama bununla aldığı gömlek kaç tane olacak? dört tane olacak. O zaman dört tane gömleğin alış fiyatı ne olur? dört yüz x olur. üç gömlek parası ödediği için yüz kırkı üç ile çarparsam ödediği para ise dört yüz yirmi x olacak. Matematikçi diyor ki buraya gelen her müşteri üçer gömlek satın alsa her birine birer gömlek hediye edileceği için gömlek başına yüzde x daha az ödeme yaparlar. Şimdi burada dört gömleğe bu ödemeyi yaptı. O yüzden bir gömleğe ödediği para yüz beş x olacak. Normalde ne ödeyecekti? yüz kırk. O zaman bu yüz kırkta yüz beş olduğuna göre otuz beş azaldı. Hemen sadeleştirirsek bir bölü dört. E bu durumda yüzde yirmi beş. O zaman x'in yirmi beş olduğunu bulduk. Bu durumda mağazanın karı yüzde y olur. Şimdi ma- mağazanın karına bakarsak alış fiyatı dört yüzdü, satış fiyatı dört yüz yirmi idi. Yani dört yüzde yirmi kar etti. Yüzde istendiği için dörde böldüm, dörde böldüm. Buradan y'nin de beş olduğunu bulduysam cevabım C şıkkı oldu. Ve son sorumuzdayız. Bir mağazada satılan A B C marka gömleklerin satış fiyatları ile ilgili neler biliyoruz? B'nin birim fiyatı A'nın birim fiyatının üç katı. O zaman hemen A'nın fiyatına X diyelim, B'ninkine üç X diyelim. C ise A ile B'nin toplamının yarısı, yani dört x'in yarısından iki x diyelim. Şimdi Anıl ve Çağdaş'ın kaçar tane gömlek aldığı veriliyor. Alınan gömlekler için ödenen toplam para da burada verilmiş. Hemen burada Anıl bir tane x'lik aldı, iki tane üç x'lik aldı, altı x, dört tane iki x'lik aldı, sekiz x. Artı diyelim Çağdaş üç tane x'lik aldı, bir tane üç x'lik aldı. Çarptım. Buradan da dört x almış oldu ve toplam paranın dört bin elli olduğunu biliyorum. Şimdi toplarsak altı, on, on sekiz, yirmi dört, yirmi beş x eşittir dört bin elli diyelim. beşe böldüm beş. Burayı beşe böldüğümde ne olur? Hemen dört bin elliyi Böldüm beşe, sekiz kere beş kırk dedim. Ne oldu? sekiz yüzden oldu. Bir daha beşe bölersek bunu ne olacak? otuz birde altı kere var. yüz altmış iki. Yani x'in yüz altmış iki olduğunu bildik. Bu gömleklerin her birinden birer tane alan kişi iki x, üç x, bir x daha altı x para öder. O zaman yüz altmış iki sayısında altı ile çarptığımda on iki, burası otuz yedi olacak. Toplam dokuz yüz yetmiş iki T L ödemiş olur diyelim ve bu simülasyon testinin de sonuna gelmiş olduk. O zaman bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.